Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Vural Çelik'ten kötü haber. Ünlü oyuncu Vural Çelik elli iki yaşında hayatını kaybetti. Haberi Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Birol Güven sosyal medya hesabından duyurdu. Güven paylaşımında maalesef Vural'ı kaybettik. Çok üzgünüm mesajını paylaştı. iki bin on dört yılında da kalp krizi geçiren ünlü oyuncu Vural Çelik bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Ankara'da dünyaya geldi. Ünlü oyuncu seksenler, Avrupa Yakası, Bir Demet Tiyatro gibi yapımlarla tanınıyordu. Biz de ünlü oyuncu Vural Çelik'e Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.